Merhaba arkadaşlar, iyi dersler diliyorum. Bu dersimizde operatörlerimizden toplama operatörünü işleyeceğiz. Toplama operatörü adı altında bir tane proje oluşturdum. Ve sağ tıklayıp başlangıç projesi olarak ayarladım. Bakın bold olarak görünüyor. Başlangıç projemiz aktif. Toplama operatörü bir veya birden çok değeri toplamak için kullanılır arkadaşlar. Basit, klasik matematik dersindeki toplama. Hemen komut satırımıza geliyorum. Integer veri tipinde bir tane sayı 1 olarak bir tane değişken tanımlıyorum. Buna bir değer veriyorum. 18 olsun ve kapatıyorum. Sayı birimizin değişken tanımlayıp bu değeri buraya atadım. Int veri tipinde tekrar sayı 2 adında bir değişken tanımlıyorum. Bunun değeri de 180 olsun. Bir tane de sonuç int veri tipinde tekrar bir sonuç tanımlıyorum. Sonuç eşittir sayı 1 ile artı sayı 2'yi bize toplasın arkadaşlar. Noktalı virgülle kapatıyorum. Aşağıya C ve W tuşlarına basarak tab tuşuna basıyorum ve konsol sınıfında console WriteLine seçeneğini yazıyorum. Burada da sonuç değişkenimizi bize yazsın arkadaşlar. Kapatıyorum. Burada ekrana yazması için de console nokta WriteLine seçeneğini kullanıyorum. Ekranımıza bunu yaz diyorum. Ve kapatıyorum. Bakalım arkadaşlar, herhangi bir hata yok. Noktalı virgülümüzü koyduk. Başlatıyorum. Sayı 1 ile sayı 2'yi bize toplayıp sonuç değerini verecek arkadaşlar bize. Çıktımızı hazırlıyor. Derleme başladı. Bakın arkadaşlar, 198 olarak değerimizi verdi. Bir tane daha değişken tanımlayabilirim arkadaşlar. Bu da sayı 3 olsun. Sayı 3 art eşittir. Buna da integer veri tipinde sayı 3 adında bir değişken tanımladım arkadaşlar. Buna da bir değer verelim. Bunun değeri de 50 olsun ve noktalı virgülle kapatıyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar. Boşluk bırakıp artı koyup sayı 3'ü de toplamasını söylüyorum arkadaşlar programımıza. Bakalım, herhangi bir sorun yok.
Bakın arkadaşlar, bu şekilde alt alta toplayabilirim. Int veri tipinde bir değişken tanımlayıp 18 değerini içerisine atarak bu şekilde arkadaşlar toplama operatörümüz de bu şekildedir. Burada çalışıyor. Konsolumuzda görünüyor. Herkese iyi dersler diliyorum arkadaşlar. Sıkmadan kısa kısa bu şekilde devam ediyoruz. Herkese iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.